Efe anneciğim. Anneciğim ne yapıyorsun Efe?
Bir şey yapmıyorum.
He, tamam anneciğim, ben içerideyim, tamam mı? Kardeşine dikkat et Efe. Bak kardeşin de burada, o da içeri gelsin. Emir hadi git abinin yanına anneciğim.
Kapıda şapşik gibi bekliyor.
Evet hadi ben gidiyorum, işlerimi yapayım.
Bu bitti, biraz cips yiyeyim.
Efe anneciğim ne yapıyorsun? Emir anneciğim. Efe ne yapıyorsun annem? Oyun mu oynuyorsunuz Emir'le? Tamam anneciğim ama Emir burada. Sen nasıl tek başına oyun oynuyorsun Emir'le, anlamadım. Emir'i de al yanına Efe.
Zıplıyorum.
Tamam annem, Emir'i de al. Emir yürü bakalım abinin yanına. Pafidi. Anneciğim içerideyim ben, tamam mı? İşlerimi halledeyim.
Ben artık yakaladım. Hoppa bir cips yiyeyim.
Sen ne yapıyorsun burada böyle? Abi nerede? Efe! <gasps> Efe ne yapıyorsun? Cips yiyorsun. Efe o kadar abur cubur yenmez anneciğim. Hadi ver bakalım, benimle de paylaş. Efe paylaşmayacak mı benimle? Aa, demek öyle. Şimdi seni kandırayım ben Efe de gör. Oyuncak hamurdan hazırladığım bu bonibonlu dondurma sancak. Bu kış ayında dondurma mı olur Allah aşkına? Şimdi seni kandıracağım. Efe'yi kandıracağım oğlum. Efe bak sana dondurma aldım. Bonibonlu dondurma. Cipsle paylaşırsın anneciğim. O cips benim olsun. Bu da senin olsun.
Tamam.
Al bakalım. Teşekkürler Efe. Ben cipsimi alıp hemen gideyim. <laughs> Nasıl kandırdım Efe'yi?
Bu ne ya?
Anne beni kandırdı, bunlar oyuncak hamur. Şimdi anne görürsün.